Gurur duyuyorum abimle, gurur duyuyorum. İşine sahip çıkardı, her yere gitti, her görevinde bulundu. Depreme gitti, Aydıncık tarafına gitti, her tarafa gitti ya. Her göreve gitti abim ya. İşine sahip çık dedik ya.
Çalışma arkadaşımız merhum Nazmi Çelikkaya için buradayız. Sizleri başta merhum Nazmi Çelikkaya'nın ve tüm şehitlerimizin huzurunda saygı duruşuna davet ediyorum.
Allah gani gani rahmet eylesin. Üzüntümüzü tarif etmem mümkün değil. İtfaiye teşkilatımızın çok sevilen, işini iyi yapan, arkadaşları tarafından sevilen bir çalışma arkadaşımızı kaybettik. İtfaiye teşkilatımız görevini son derece iyi yapmaya gayret eden, mevcut imkanlarını en iyi şekilde kullanarak bunu sadece Mersin'de değil, Türkiye'nin neresinde, yangında, depremde, su baskınında insanımızı hayatta tutabilmek için, meydana gelecek zararları önlemek için her türlü fedakarlıkla görevini yapan bir teşkilatımız. Ben de göreve geldiğim tarihten itibaren itfaiye teşkilatımızın yapılanmasından araç gerecine kadar, güvenlik tedbirlerine kadar özel ilgi alaka gösterdiğim bir birim hüviyetindedir itfaiye teşkilatımız. Başta çalışma arkadaşlarımın, amirlerinin ve benim bütün iyi niyetli, bilgili, bilinçli yaklaşımlarımıza rağmen elimizde olmayan istem dışı gelişmelerle, kazalarla karşı karşıya kalabiliyoruz. Üzüntümüz çok derin. Nazmi bizim evladımızdır. Nazmi'nin ailesi bizim ailemizdir. Nazmi'nin yavrusu Miraç bizim yavrumuzdur, evladımızdır. O aynı zamanda Nazmi tarafından bizlere emanet edilmiştir. Bunu bilmenizi isterim. Başkanınız olarak Üzüntüm çok derin, üzüntüm çok fazla. Allah gani gani rahmet eylesin. O bir şehittir, o bir görev şehididir. Belediyemizin büyük ailesi içerisinde anılarını unutmayacağımız, her zaman yad edeceğimiz pırıl pırıl bir kardeşimizdi. Allah'tan rahmet diliyorum. Kederli ailesine başta olmak üzere. Sabırlar diliyorum. Büyük ailemizin, tüm camiamızın, belediye çalışanlarımızın, şehrimizin başı sağ olsun.
Bismillahirrahmanirrahim. Ellezîne yekûlûne Rabbena innena âmennâ. Gahhar, Settar, Rahman, Rahim olan sıfat-ı âline yalvaracak bir kalpler, zahitler, aşıklar hürmetine. Bilerek veya bilmeyerek işlemiş olduğumuz günahlardan bir kaza sonucunda aramızdan ayrılıp öbür aleme irtihal etmiş olan merhum Nazmi kardeşimizin ruhlarını da hediye eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, şu dualarımızı izzeti dergahında kabul ve karin eyle ya Rabbi. Sübhane Rabbike Rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Haklarınızı helal ediyor muyuz? Helal ediyor muyuz? Helal ediyor muyuz? Allah cümlemizi katında helalliğimizi kabul ve karin eylesin inşallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار.
Şey alalım. Ablam gel.